Erzurum Valisi Okay MEMİŞ ve Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet SEKMEN Doğu'nun en büyük hayvan pazarını gezdi. Pazarın durumu kontrol edildi, alınan tedbirler incelendi. Kurban pazarları hareketli. Erzurum Canlı Hayvan Borsası'nda da yoğunluk var. Erzurum Valisi Okay MEMİŞ ve Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet SEKMEN yoğunluğu yerinde inceledi. MEMİŞ ve SEKMEN hayvan alıcı ve satıcılarıyla sohbet etti. Gezinin ardından açıklamalar oldu. Herkesin Kurban Bayramı'nı kutlayan Vali MEMİŞ, canlı hayvan pazarının öneminden bahsetti.
Dünyadaki Müslüman aleminin Kurban Bayramı'nı şimdiden tebrik ediyorum. Allah hayırlı ve mübarek eylesin inşallah. Arkamızda görmüş olduğunuz tesislerde yaklaşık 7-8 bin hayvan var. Ve bunların alım satımı gerçekleştiriliyor. Burası sadece Erzurum'a değil, Doğu Anadolu'nun tamamına hitap eden çok önemli ve çok değerli bir pazar. Erzurum, büyükbaş hayvan varlığında 1 milyona yaklaşan popülasyonuyla zirvede yer alan bir kent. Yine küçükbaş hayvanda da emin adımlarla zirveye doğru gidiyoruz.
Kente alınan tedbirleri de paylaştı Vali MEMİŞ.
İçişleri Bakanlığımız tarafından almamız gereken bütün tedbirleri aldığımızı ifade edebilirim. Bütün ilçelerimizde 20 ilçemizde ve merkezde ise 14 ayrı noktada kesim merkezleri belirledik. Bu kesim merkezleri komisyonumuz tarafından belirlendi. Polisimiz, jandarmamız, belediye zabıtamız, Tarım ve Orman Bakanlığımıza bağlı teknik elemanlar ve veterinerler tarafından her türlü hizmeti inşallah bu noktalarda vereceğiz.
Başkan SEKMEN de hayvan pazarının vatandaşa sunduğu hizmetlerden bahsetti.
Tabii görüldüğü gibi çok modern bir pazarda bulunuyoruz. Gerek kapalı padoklarımız, gerek açık padoklarımız, gerek buradaki hayvan satış yapan kardeşlerimizin kalabileceği otelimiz, misafirhanemiz, çoban evlerimiz, yine ahırlarımız, yine ibadethanemiz, lokanta, restoran olmak üzere muazzam bir tesiste bulunuyoruz. Yine ayrıca burada zabıta karakolu, polis karakolu ve veteriner muayene istasyonu, dezenfeksiyon istasyonu ve ayrıca da yine gelen hayvanların kontrolden geçmesini sağlayan veteriner istasyonumuz olmak üzere önemli bir tesis milletimizin hizmetine sunuldu.
Mobil mezbahaneleri de hatırlattı Başkan SEKMEN. Çirkin görüntülerden kurtulduk dedi.
Ayrıca burada Kurban Bayramı dolayısıyla Erzurum'umuzun 10 yerinde modern usulde çalışma mezbahaneleri, hayvan kesim mezbahanelerimiz var. Bunlarda da her mezbahanemiz takribi olarak 150 civarında kurban kesimi gerçekleştiriyor ve vatandaşlarımız bu hizmetlerden istifade ediyor. Geçmişte olduğu gibi o çirkin görüntüleri artık kaldırdık. Şehrimizdeki insanlar daha modern, daha güzel bir ortama kavuşmuş oldular.
Önden bize müsaade.